Ben Yıldız Karasu. Berlin'de doğdum. Hayatım her zaman ülkeler kadar karmaşıktı. Ben Türk göçmen bir ailenin kızıyım. Babam Yaman, on iki Eylül sonrası Almanya'ya yerleşmiş, maaşlı ama inançlı bir hayat kurmuş. Ben polis oldum çünkü adalet herkese lazımdı. Kültür ne olursa olsun. Cinayetler başladı. Bir Bergamalı ailenin oğlu Almanya'da öldürüldü. Kuruldu soruşturma. Ama kan sadece bir olayın içinde değildi. Tanrıların gölgesi, Zeus sunağı, Bergama mozaiği. Cinayetlerde mitolojik dizilimler vardı. Kalbi çıkarılmış bir beden. Zeus'un kemikleri sökülmüş gibi. Ve ben Berlin'in Cevval Başkomiseri olarak sadece bir cinayeti çözmekle kalmadım. Geçmişin yükünü, göçmen kimliğinin kırılganlığını, Avrupa'daki yabancı düşmanlığını da taşımaya başladım. Türkiye ayağında Bergama'ya gittim. Pergamon Tapınağı'nın gölgesinde antik bir yalanla yüzleştim. Neonazilerle, sessiz tanıklarla ve tanrılarla birlikte yürüdüm. Gerçek suç tarih ve insanlık suçuyla iç içeydi. Babamla, eski kocamla, oğlum Deniz'le, içimdeki sessiz fırtınayla da savaştım. Belki en büyük mücadele ben oldum. Çünkü Yıldız Karasu sadece suç çözmüyor. İki kültür arasında, iki tarihin arasında, iki kimliğin arasında kalan bir kadını da yaşıyordu. Ben Yıldız Karasu'yum. Adaletin peşinden yürüyen, mitin gölgesinde oynamayan bir polis. Ve bu hikaye sadece cinayete değil, zamana, göçlere, tanrılara ve insanın içindeki tanrıya tanıklık eden bir serüvendir. Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver. Kitmit'le.